Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 9 Ocak 2024 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün gezegenlerden aldığınız enerjiler devam etmekte. Gündeminiz sürekli olarak değişim gösterecek olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Mümkün olanlara yönelebildiğiniz sürece her şeyin sizin açınızdan daha iyi olabileceğini de unutmamalısınız. Yaşamsal konularda kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Enerjini topladın ve yeni bir haftaya hazırsın. Haftanın ilk günüyle birlikte omzuna bir takım sorumluluklar yüklenebilir. Sana tavsiyem, tüm işlerini halledebileceğinden emin olman olacaktır. Hem bu durum hareketlerine de yansıyarak çevrene güven vermene neden olacaktır. Öte yandan son zamanlarda biraz pesimist gözükmen çevrendeki bazı insanların senin için endişelenmesine neden olmuş olabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her ayrıntıya takılı kalabilirsiniz. İnanması güç gibi görünen bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Dengeleri zorlamadığınız sürece her şeyin sizin açınızdan daha sakin geçebileceğini de aklınızda bulundurmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çevresel koşulların size fazlasıyla yarar sağlama ihtimali var. Sağlam adımlar atabileceksiniz ve bu da her şeyin daha iyiye gitmesine yardımcı olabilir. Etkin adımlar atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Odak noktanızın değişim gösterebileceği bu süreçte gereğinden fazla para harcama ihtimaliniz de var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi ifade etme konusunda değişik ruh hallerine girebilirsiniz. Her şeyin mükemmel olmasını arzu edeceksiniz ancak bunun da sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Önceliklerinizi doğru belirleyebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmelisiniz. Yeni bir ev veya yeni bir araba gündeminde olabilir. Fakat bunlar için bugüne kadar yaptığın birikimlerin büyük bir kısmını harcaman gerekecek gibi duruyor. Bu nedenle sana tavsiyem, herhangi bir alım gerçekleştirmeden önce içerisinde bulunduğun koşulları tekrar gözden geçirmen ve geleceğe dair yapmak istediğin başka bir plan olup olmadığını kendine sorman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik bazı sorunlar gündeme gelebilir. İlişkinizden yana sizi zorlayabilecek her ne varsa, onun üzerine gitmeli ve çözüm arayışlarına yönelmelisiniz. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir süreçtesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Başarı olarak adlandırdığınız nokta aslında çok da uzağınızda değil. Koşullara uygun adımlar atmanın sizin açınızdan daha iyi olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Bugün, finansal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Fırsatları net olarak değerlendirme şansına da sahipsiniz. Her şey daha iyiye gidebilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, aile hayatınıza öncelik tanımak isteyeceksiniz. Kendinizle ilgili yeni gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Şaşkınlığınızı gizleyemeyeceğiniz bu süreçten doğru anlamda yarar sağlamanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmanın sizin açınızdan daha iyi olabileceğini de unutmamalısınız. Bugün miras gibi konular gündeminde olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, sahibi olduğun yeni mülkleri değerlendirmeye alman olacaktır. Bir takım hukuki zorluklarla karşılaşman mümkün. Özellikle bu süreçlerde çevrende alanında deneyimli insanlardan fikir alman, sorunların daha pürüzsüz halledilmesinde oldukça etkili olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Duygularınızı ifade etme konusunda biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da olabildiğince uzak durmaya çalışmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, fikirleriniz doğrultusunda hareket ederken bazı sorunlar gündeme gelebilir. Dengeli ve anlaşılabilir olmanın her açıdan belirleyici olabileceğini de unutmamalısınız. Kontrolü elinizde bulundurmanız gerekmekte. Bugün, finansal durumunuzla ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir. Ödemelerinizi zamanında yapabildiğiniz sürece kendinizi daha rahat hissedeceksiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sizin açınızdan önemli sayılabilecek olgularla karşılaşabilirsiniz. Çevresel koşulların her açıdan belirleyici olabileceğini unutmamalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Çabalarınızın karşılığını almak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Romantik bir birliktelik yaşayabileceğin bir gün seni bekliyor. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, karşı taraflara ön yargılı yaklaşmaman olacaktır. Herkes bir şansı hak eder. Öte yandan günün sonlarına doğru geçmişte yanlış tamamladığın bir iş gün yüzüne çıkabilir. Fakat bu gibi anlarda kendine yüklenmeden sorunların üzerine eğilmeni tavsiye ederim. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali var. Elde edecek olduğunuz duygusal güçten doğru anlamda yararlanmanız gerekmekte. Sınırların bilincinde olabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi geliştirmek ve işinizde başarılı olmak için etkin adımlar atacaksınız. Arzu ettiklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Koşulların tam da istediğiniz gibi olabileceği bir günde olduğunuzu da unutmamalısınız. Bugün, finansal durumunuzla ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir. Her türlü sorunun ve sıkıntının geride kalmasını sağlamanız gerekiyor. Paylaşımların da belirleyici olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, değişken tepkiler ortaya koyabilirsiniz. Yoğun süreçten geçiyorsunuz ve bu da nasıl hareket etmeniz gerektiğine tam olarak karar veremeyeceğiniz anlamına gelmekte. Etkin adımlar atmak için gerekli olan zamana da sahipsiniz. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Yeni bir ev veya yeni bir ev arkadaşı gibi kavramların sık sık gündeme geleceği bir gün seni bekliyor. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, her iki fikre de ön yargıyla yaklaşmaman olacaktır. Aksi takdirde yapacağın olası seçimlerin seni çıkaracağı maceralardan asla haberdar olamazsın. Bu gibi kararsız kaldığın anlarda ise ailenin tavsiyesini almanı öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda bazı sorunlar gündeme gelebilir. Duygularınızı ifade etmek isterken hata da yapabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz süreci doğru anlamda değerlendirme altına almalısınız. Beklentilerinizin genel olarak karşılık bulabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, iletişimle ilgili konularda bazı sorunlar yaşanabilir. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız, üstünüz olan kişilerle mutlaka ortak nokta üzerinde buluşmaya çalışmalısınız. Başarıya odaklanmanız gereken bir gün. Bugün, finansal durumunuzu yakından ilgilendiren bazı gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Sınırların bilincinde olmayı başardığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi ifade etmek isterken denge kurmak isteyeceksiniz. Arayışlarınızın tamamen karşılık bulabileceği bir süreçtesiniz. Etkin enerjiler alıyorsunuz ve bu da her şeyin istediğiniz gibi olabileceğine işaret etmekte. Düşüncelerinizin sürekli olarak değişim gösterme ihtimali de var. Her şarta hazırlıklı olmalısınız. Ailenden olan ve yaşça senden genç olan bir akrabanın başarılarıyla gururlanacağın bir gün seni bekliyor. Haftaya bu şekilde bir motivasyonla başlamış olman, haftanın devamında da işlerini hallederken sana oldukça kolaylık sağlayacaktır. Öte yandan uzun süredir boşladığın hobilerine de yavaş yavaş dönüş yapman için uygun bir zamandasın. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kafanızın içinde yer eden düşünceleri birlikte olduğunuz kişiyle paylaşmak isteyeceksiniz. Arayışlarınızın karşılık bulabileceği bir süreçtesiniz ve bu da huzura, mutluluğa kolaylıkla ulaşabileceğiniz anlamına gelmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Çekincelerinizi bir kenara bırakmaya çalışın. Şansınız bir hayli yüksek. Başarıya ulaşmakta zorluk ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek belirsizlikler gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, gözlerden biraz olsun uzaklaşmak isteyecek ve kendinizle baş başa kalmaya çalışacaksınız. Düşünceleriniz fazlasıyla yoğunluk göstermekte ve bu da zihinsel olarak toparlanmakta zorlanabileceğiniz anlamına geliyor. Eleştirel yaklaşımlarınızı biraz olsun değiştirmeye çalışın. Anlaşılabilir olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Yaratıcılığının ve cesaretinin son derece ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Bu nedenle sana tavsiyem özellikle iş hayatında herkesin içinde bulunmaktan çekindiği projelere yönelmen olacaktır. Bu sayede kendini gösterebilir, sahip olduğun yaratıcılık ile eşsiz işler ortaya koyabilirsin. Öte yandan günün sonlarına doğru ailenle birlikte geçireceğin vakit oldukça rahatlamana neden olacak gibi duruyor. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ifade ederken biraz daha kontrollü olmalısınız. Olumsuzlukların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Dengeli olabildiğiniz sürece her şey istediğiniz gibi olabilir. Birlikteliğinize vermiş olduğunuz değeri de net olarak belli edin. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendi açınızdan doğru olduğuna inandığınız adımları atarken biraz daha sabırlı olmalısınız. Mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissetme ihtimaliniz de var. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyaç duyabilirsiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacaksınız. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Her şeyden önce kendinize güvenmeyi öğrenin. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, bakış açınızın büyük oranda değişiklik gösterme ihtimali var. Denge oluşturma konusunda biraz daha sabırlı ve anlayışlı olmalısınız. Doğru planlama sayesinde her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de aklınızda bulundurun. Kişisel olarak yenilenmeye başlayabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Geleceğe yönelik yatırımlar gerçekleştirmek istediğin bir gün seni bekliyor. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, çevrendeki deneyimli insanların fikirleri doğrultusunda hareket etmen olacaktır. Şu anda gerçekleştireceğin uzun vadeli bir yatırım, ileride en ihtiyacın olduğu anda sana yardımcı olabilir. Öte yandan günün sonlarına doğru akademik bir başarı elde ettiğinin haberini alabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Duygularınızı ifade etmek için zamana ihtiyaç duyacaksınız. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermek isterken, biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışın. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda biraz daha kontrollü olmalısınız. Beklentilerinizin genel olarak karşılık bulabileceği bir süreçten geçmektesiniz. Her şey daha da iyiye gidebilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, fikirleriniz doğrultusunda hareket ederken kendinizi köşeye sıkışmış hissetme ihtimaliniz var. Tam olarak istediklerinizi gerçekleştiremeyeceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeleri gereğinden fazla zorlamadığınız sürece kendinizi çok daha iyi hissedebileceğinizi de unutmamanız gerekiyor. Çevrendeki bazı insanlar için rol model olduğunu hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Bu durumu özellikle aile içi bireylerde fark edebilirsin. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, özellikle onların yanında doğru bir tavır takınman olacaktır. Bu sayede sevdiğin insanlara en doğru karakteri küçüklüklerinden kazandırabilirsin. Öte yandan günün sonlarına doğru bir miras haberi alman mümkün. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her türlü gelişmeye hazırlıklı olmalısınız. Düşünceleriniz değişim gösterecek olsa da üstesinden gelmeniz gerekiyor. Her şeyin istediğiniz gibi olması için biraz daha zamana ihtiyaç duyabilirsiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Belirsizliklerin tamamen geride kalmasını sağlamalı ve işinize odaklanmalısınız. Dengelerin tam da istediğiniz gibi olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek herhangi bir harcama yapmaktan kaçınmalısınız. Kişisel tercihlerinizin genel olarak ön planda olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, her anlamda keyif alacaksınız. Çabalarınızın karşılığını almak için biraz mücadeleye ihtiyacınız var. İstenmeyen sorunların ve sıkıntıların son bulmasıyla beraber her şey daha da iyiye gidecek. Kendinizi doğru ifade edebildiğiniz takdirde var olan sıkıntıların da önüne geçmeyi başaracaksınız. Bugün sahip olduğun tüm enerjiyi spora odaklayacağın bir gün seni bekliyor. Özellikle kendini geliştirmek adına verdiğin bu karar, emin ol zihnen de sana iyi gelecek. Öte yandan kendine bir spor arkadaşı edinmen, bu süreçte motivasyon kazanman adına en doğru karar olabilir. Fakat sana tavsiyem, kendine ilk günden fazla yüklenmemen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak daha etkin adımlar atma şansınız var. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edebildiğiniz sürece herhangi bir sorun da yaşanmayacak. Toparlanmanız gereken bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, harekete geçme noktasında kendinizi köşeye sıkışmış hissetme ihtimaliniz var. Anlaşılabilir adımlar atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeleri gereğinden fazla zorlamaktan da kaçınmalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Gelir ve gider arasında uyum sağlayabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, kendinizi ifade etme noktasında biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Üstesinden gelmekte zorlanmayacağınız sorunlarla karşılaşacaksınız ancak bunun da zamanla çözüme kavuşabileceğini de unutmayın. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyacaksınız. Genel olarak her şey daha da iyiye gitmeye başlayacak. Bugünü kendine ve yaşadığın yeri güzelleştirmeye adayabilirsin. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, özellikle yaşam alanında yaptığın değişimlerde yaratıcılığını kullanman olacaktır. Bu sayede özellikle evde sık sık vakit geçirdiğimiz bugünlerde kendini daha iyi hissedebilirsin. Öte yandan günün sonuna doğru tüm işlerini bitirdikten sonra birkaç arkadaşını eve davet edip günün tadını çıkarman sana oldukça iyi gelecektir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik bazı sorunlar gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmaya çalışmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Hislerinizi doğru ölçüde belli etmeniz gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karmaşadan uzak durmalı ve sizden istenenlere olumlu anlamda cevap vermeye çalışmalısınız. Dengelerin tamamen lehinize dönebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmamaya çalışın. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmaktan kaçınmalısınız. Geçmişte yapmış olduğunuz hataların tekrar edilmemesi gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, enerjinizden doğru anlamda yarar sağlayabilecek ve kişisel olarak ön planda olmayı başaracaksınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. İçsel huzursuzlukların son bulmasını sağlayabildiğiniz takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir gün. Son zamanlarda biraz gereksiz harcamalar yapıyor olabilirsin ve bu durumu çevrendeki insanlardan duyman canını sıkıyor olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, çevrendeki insanların eleştirilerine sert bir dille cevap vermemen olacaktır. Onlar yalnızca senin iyiliğin için bunu yapıyorlar. Öte yandan kendine yapacağın gerçekçi bir bütçe planlaması, gelecekte daha rahat etmen için kilit nokta olabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi duygusal anlamda yorgun hissedebilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Uzaklaşmak ve mesafe koymak size herhangi bir yarar sağlamayacaktır. İş ve kariyer hayatınızda bugün, başarı olarak adlandırdığınız noktaya ulaşmakta zorluk yaşamayacaksınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Karmaşadan uzak durmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddiyatla ilgili bazı aksaklıklar gündeme gelebilir. Koşulları tamamen lehinize çevirmeli ve ona göre adımlar atmalısınız. Toparlanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.